Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile'den devam ediyoruz. EFC'den Şampiyonlar Ligi'nden Paris Saint Germain'le kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. YouTube Shorts attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Neyse, ben çok uzatmadan maça geçiyorum. Şifremi değiştirdim. Geçen maç şifremi görmüştünüz. Geçen bu videoyu çektiğimde şifremi görmüşsünüz. Bundan sonra şifremi girerken şifre değil yüzümü okutacağım. İki maç yapmaya çalışacağım bu videoda da yarı finale gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Oyuncularıma yürekten başarılar diliyorum. Karşı takıma da saygılıca maç başladı. Başarılar her iki takıma da. Dembele'nin pası. Vitinha şimdi Eşref Hakimi. Emery. Joao Neves. Arkadaşlar, ben oynamıştım Aston Villa'ya karşı. Hiç göründüğü kadar kolay değil. Çok zor bir takım. FC'de. Şimdi Bradley Barcola sıyrıldı rakibinden Barcola. Mings. Kamara. Paris Saint-Germain atağını izliyoruz. Gonçalo Ramos. Mükemmel gol. Gonçalo Ramos. Watkins. Atakta Aston Villa, Watkins. Watkins gidiyor, driblingle taşıdı topu. Paşo müdahale edemedi. Watkins gol. Watkins. Joao Neves. Topu kaptırdığımız zor alıyoruz bu takıma karşı. Joao Neves yeniden Gonçalo Ramos. Nuno Mendes. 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 Mendes yaptı ortayı. Savunmanın müdahalesi şimdi Brady Barcola kaleci. Emiliano Martinez. Kalecileri de hiç göründüğü kadar kolay değil. Savunma topu karşıladı. Watkins onun kafası. Şimdi Brady Barcola'ya geldi o top. Barcola çekildim diyor hakeme. Emiliano Martinez. Vitinha. Joao Neves. Pas geçmedi. Kanalımın ismini de değiştirdim. Keremle gelişim. Şimdi Barcola. Bradley Barcola.
Çok sık olmasın diye kanalımın ismi çok sık gözüküyor. Videolarımı izleyemiyor bazı arkadaşlarımız. Ama beni kırmayıp çabalayıp videolarımı arıyorlar, videolarımı izliyorlar bazıları da. Marquinhos, Emery'nin pası şimdi Gonçalo Ramos. Onun pası Joao Neves'in pası şimdi Barcola'ya. Brady Barcola, Brady Barcola direkt ilk yarı bitiyor. İlk yarıdaki son fırsat Bradley Barcola'dan geldi. İkinci yarıya Aston Villa başlıyor. Her iki takıma da yine başarılar diliyoruz. Watkins. Şimdi onun pası Rogers. Rogers harika pas Watkins. Watkins hareketlendirdi. Hareketlendi Marquinhos. Şimdi Gonçalo Ramos müdahaleyi yaptı. Kazandı da topu. Gonçalo Ramos gidiyor. Ramos. Gonçalo Ramos. Ramos. Emiliano Martinez. İşte böyle bir kalecileri var. Sihirbaz. Donuyor arada. Şimdi geldi orta. Kafa ve gol. Paşo. Paşo. Gol attı Paşo. Önde 3-1 Paris Saint-Germain. Şimdi pas geldi arkadaşlar, bir saniye. Şimdi Gonçalo Ramos. Ramos dışarıya. Evet, tabletimi takabilirim. Arkadaşlar tabletimi şarja takıyorum. Güçlük çekiyorum şu an oynamakta. Dembele. Dembele yaptı o şık çalımını yine. Şimdi geldi orta savunma. Gonçalo Ramos. Ramos. Gonçalo Ramos. Kamara. Kamara. Pasını verdi Watkins. Şimdi Gonçalo Ramos'un pası Bradley Barcola'ya. Barcola gidiyor. Bradley Barcola. Barcola kaleci. Şimdi Dembele. Dembele aldı önüne. Dembele yine Emiliano. Şimdi Joao Neves. Kolay değil dedik, 5 attık. Çünkü takipçilerim siz yanımdasınız. Videolarımı izliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz. Bazılarında yorum açmıyorum ben. Gol, gol, gol Bradley Barcola. Mesela arkadaşlar geçen shorts çekmiştim. Bugün yine 44 saniyelik.
Onda da takmamıştım. Açmamıştım yorumları. Abone olun diye yorumlardan. Şimdi Joao Neves ve maç sonu. Bu arada şarjım az olduğu için böyle oynuyorum. Kasıyor biraz oyun. Şimdi deplasmanda oynayacağız. Bakalım deplasmanda oynamakla şimdi oynamanın arasında nasıl bir duygu var. Şimdi 6-1 yendik. Deplasmanda fark atacaklar bize galiba. Ama siz benim yanımda olduğunuz için takipçilerim, yani siz, ben sizin sayenizde size güvenerek bunları yeneceğim. Ya da ve Real Madrid ya da Arsenal'ın rakibi olacağım yarı finalde. Yarı final videosunu da yarın veya pazar atacağım. Kanalımdan ayrılmayın. Evet, Aston Villa ile deplasmandaki maçımız başlıyor. 11'ler böyle. Kalecimiz 104'lük. Nefesler tutuldu ve ilk düdük 6-1'lik maçın rövanşı başladı. Aston Villa'nın zor olan işi. İlk maçta 7 yiyip bitirmişti Aston Villa'yı Paris Saint-Germain sahasında. Şimdi Dembele. Harika bir çalım Dembele. Dembele, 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 son anda müdahale var. Şimdi adamlar bizi öldü. Şimdi Paris Saint-Germain atakta, Aston Villa faul beklentisi, karar faul. Rogers, siz benim yanımdasınız. Ben güvenimi esirgemeyeceğim. Yine de geriye düşsem bile kazanacağım. Offside bayrağı kalkmadı. Vuruş, gol. Watkins. Zaten babam evde. Evet, anneme cevap verdim arkadaşlar. Babam evde. Zaten git dedim. Markete gidecek de. Bradley Barcola. Barcola. Bradley Barcola kesti içeri. Son anda bir müdahale var. Vuruş, harika gol. Harika gol. Gonçalo Ramos. Yine attı geçen maçtaki gibi. Ramos. Arkadaşlar yarın da arkadaşım Utku ile birlikte halı sahaya gideceğim. Futbol sahasına gidememe ihtimalimiz de var ama gitmeyi planlıyoruz. Gidebiliriz de gidemeyiz de. Ve bu konuşmada Watkins topu ağlara gönderiyor. Skor 2-1 oluyor. Dedim arkadaşlar, bu adamlar böyle birisi işte. 3'ü bile atabilirler şu an. Bu kadar tehlikeliler.
Barcola, Bradley Barcola pasını verdi, geçmedi. Arkadaşlar gol yiyeceğiz galiba. Ama ben size güveniyorum. Gol yesek bile, 3-1 olsa bile ben yine de devam edeceğim. Sizin sayenizde bu. Yoksa ben şimdiye ne hak ben kazanmak, ne hak ben, ne hak kazanmak. Harika vuruş, Joao Neves geçmedi bu vuruş. Şimdi Dembele sıyrıldı rakiplerinden. Harika gol. Harika gol Dembele. Önce Ramos sonra Dembele. Skor 2-2. İlk yarıdan her iki takım da hak ettiğini alabiliyor. Marquinhos şimdi pasını verdi Barcola'ya. Brady Barcola, müdahale var. Cash. Onun pası Bailey. Bailey. Bailey gidiyor. Bailey. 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 Son anda Donnarumma uzaklaştırıldı ve ilk yarı bitti. 2-2 sonuç ilk yarıda. İkinci yarıya Paris Saint-Germain başladı. Tekrardan başarılar her iki takıma da. Dembele, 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 Emiliano. İkinci pozisyon Barcola direkt. Emiliano'ya çarpmadı o top, direkt dışarı gitti sanırsam. Evet, kornermiş ama. Korner olduğu kesin değildi, ben out sandım. Ama kornermiş. Son anda bir Emiliano müdahalesi. Tielemans. Topu kazandı Bradley Barcola. Pasını da verdi Vitinha. Onun pası Dembele'ye. Vitinha'nın pasında şutu çekti. Savunmadan döndü Dembele. Maçın bitmesine izin vermiyor Paris Saint-Germain. Doymamış yenmeye, bir de bir gol, bir gol daha istiyor tribünler Paris Saint-Germain'den. Aston Villa için 5 gol lazım. Dakika 67. Pas geldi Bradley Barcola'ya. Barcola çekti topu. Barcola! Bradley Barcola. Anneme yine cevap verdim. Gidiyor da. Tamam. Nereye diye sorarsanız az önce söyledim, markete. Kamara, müdahale var. Şimdi Rogers. Onun pası Watkins'e. Müdahale Paşo. Oo hocam. Hocam offside, offside, offside. Gol ama offside. Hı.
Offside'e yakalanıyor Aston Villa'lı oyuncular. Gole doymadı Aston Villa galiba. Bu maç 3-2 bitmeyecek. 4-2 olabilir diyor. Desire Doué gidiyor. Doué, Desire Doué, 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 Desire Doué. Son anda bir müdahale. Şimdi köşe vuruşundan orta. Savunmadan döndü. Top Dembele. Dembele. Yine savunma. Şimdi Dembele. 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 4-2. Gole doymadı Paris Saint-Germain ve maç bitti. Deplasmanda da 4-2 mağlup ederek toplam skorda da 13 mağlup eden Paris Saint-Germain devi Aston Villa'yı mağlup eden Paris Saint-Germain devi. Yarı finaller böyle gözüküyor. Real Madrid Paris Saint-Germain eşleşmesi, Barcelona Inter eşleşmesi. Kanalıma geldiğiniz için, bu videolarımı seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.